Yunanistan Pire'de e, COSCO işçileri bugün e, grevde, grevlerinin bugün üçüncü günü. Türkiye işçi sınıfı olarak buradan e, Yunanistan'daki işçi kardeşlerimizle dayanışma içerisindedir. COSCO işçilerinin patronların daha fazla kar uğruna orada bir işçi kardeşimiz iş cinayetine kurban gitmiştir. Burada Yunanistan'daki işçi kardeşlerimizle dayanışma içerisindeyiz ve patronların daha fazla kar, daha fazla sömürüsüne karşı direnen, mücadele eden Yunanistan işçi sınıfıyla her zaman dayanışma içerisindeyiz. Türkiye işçi sınıfı olarak bugün burada e, Türkiye e, COSCO temsilciliğinin bulunduğu binadayız. Arkada e, COSCO temsilciliği bulunmaktadır. Burada hem e, bu Yunanistan'daki e, daha fazla kar, daha fazla sömürü uğruna e, gereken önlemleri almayarak e, bir iş cinayetine e, sebep olan ve işçinin katledilmesine sebep olan Yunanistan'daki COSCO patronlarını, COSCO'da para babalarını protesto ediyoruz. Nakliyat Sendikası olarak ve Türkiye işçi sınıfı olarak her zaman dayanışma içerisinde bulunacağımızı ifade ediyoruz. Çünkü işçi sınıfının mücadelesi internasyonel bir mücadeledir. Tüm e, uluslararası kapitalistlere karşı, finans kapitale karşı tüm işçi sınıfının, dünya işçi sınıfının e, mücadelesi ortaktır. E, emperyalizme karşı mücadelesi başta A B D emperyalizmi ve Avrupa Birliği emperyalizmi olmak üzere tüm emperyalistlere karşı tüm dünya işçi sınıfının ve tüm e, halkların e, mücadelesi ortaktır. İşçi sınıfının birliği, yaşasın işçi sınıfının birliği, yaşasın dünya halklarının kardeşliği. Yunanistan işçi sınıfı, COSCO'da işçi sınıfı, Pire limanındaki işçi kardeşlerimiz yalnız değildir. E, mücadelemiz ve dayanışmamız her zaman e, devam edecektir.